Android uygulamalarında video dosyalarını oynatabilmek için arkadaşlar VideoView adında bir tane sınıf var. O sınıftan faydalanacağız. VideoView sınıfını ekledim buraya. Komple alanımı kaplattım. VideoView sınıfını da burada bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Geldim. Başlangıç değerlerini bir oluşturalım burada. VideoView eşittir find view by id r.id nokta video izle demişim ismini. Bir de bunu direkt göstermek yerine arkadaşlar bir tane diyalog penceresi şeklinde gösterelim. Diyalog şeklinde penceresi şeklinde gösterelim. Hani açılıyor gibi. Android yani ilk başta yüklenirken normalde nasıl olacak mesela video müzik gibi kısa olmadığı için yüklenirken biraz zaman geçiyor. O zaman sürecinde boş boş beklemesin diye bir progress diyalog penceresi açabiliriz arkadaşlar. Dün zaten progress diyalog göstermiştik. Progress diyalog ne diyelim ismine? Progress diyalog önemli. Video view'in başlangıç değerini oluşturdum. Şimdi progress diyalogda sıra. Eşittir new progress dialog. Ne istiyor benden? Context. Geldik. Context'imizi yazdık. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Progress dialog nokta set title. Başlığı ne olsun? Android VideoView yükleniyor. Set title, set message. Mesajımız ne olsun arkadaşlar? Veya VideoView mesajımız yükleniyor olsun. VideoView örneği diyelim buna. Bu set mesajımız da böyle olsun. Progress dialog nokta set cancelable false diyelim arkadaşlar buna. Kullanıcı dokunmasıyla barın kapanıp kapanmaması durumuydu hatırlarsanız. Buna bir sürü özellik ekleyebiliriz. Progress dialog nokta show diyerek ekranda gösteriyorum. Ardından arkadaşlar şimdi bu VideoView, bu progress dialog, bir de video oynatılırken arkadaşlar ne deniyor? Medya kontrol butonları eklemek için Media Controller diye bir tane sınıf kullanıyoruz. Hemen geliyorum buraya. Media Controller. Media Controller diyorum buraya da arkadaşlar.
Şöyle video view'in hemen altına veya üstüne ekleyebilirim. If diyorum arkadaşlar. Media controller eşit nullsa, boşsa böyle bir kontrol eklememiz gerekiyor buraya. Eğer böyleyse media controller eşittir new media controller. Yine bizden ne istiyor arkadaşlar? Context istiyor. Ne için yarıyor bu? Media controller butonları arkadaşlar. Video oynatılması için gerekli olan o butonlar var ya. Onları ekledik bu şekilde. Video view'imiz var. Progress diyalog penceremiz var. Progress diyalog penceresi görüntüleniyor. Ardından geliyorum. Video view nokta set media controller. Benden ne istiyor arkadaşlar? Media controller nesnesini istiyor. Yani şurada oluşturduğum media controller nesnesiyle video view nesnesini ilişkilendiriyorum. Sonra video view nokta setVideoURI. Bakın arkadaşlar, setVideoURI. Bunu nereye atacağız? Önce bizim videomuzu bir kere kullanmış olmamız lazım. Geliyorum resim altına. Raw diye bir tane klasör oluşturuyorum. Resim altına geldim. Directory diyorum. Raw diye bir tane klasör oluşturuyorum. Bu raw klasörünü de arkadaşlar açıyorum. Show in Explorer dedim. Masa üstüne geldim. Burada bir tane video olması lazım. KitKat MP4. Bunu kopyaladım. Bir geri geldim arkadaşlar. RAW dosyasının içerisinde bunu yapıştırdım. Bakın RAW dosyasının içerisinde var. Şimdi müziği ekledik. Buna nasıl ulaşacağız? Geliyorum. Benden ne istiyor? URI. URI nokta parse. İçerisine giriyorum arkadaşlar. Android nokta resource 2 nokta üst üste slash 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 artı get package name paket ismi artı artı r nokta raw nokta kitkat. Video URI'm bu arkadaşlar. Raw'ın içerisindeki dosyaya bu şekilde ulaşıyoruz. Sonra geliyorum video view nokta requestFocus diyorum arkadaşlar. Bu değeri de girdim. Bakın şöyle bir özetleyecek olursak, şunu açıyorum. Şöyle bir özetleyecek olursak, önce progress dialog gözükecek. Bakın geldim buraya.
Kontrollerimi oluşturdum, medya kontrollerimi oluşturdum, video view'umu oluşturdum. Birbirlerine bağladım. İşte hangi dosyayı çalacağını belirttim. Fakat bir öncesinde Progress Dialog'un Show'la ekranda gösterdim. Şu an ekranda gösteriliyor Progress Dialog. Android Video View yükleniyor diye. Ama henüz video gösterilmedi. Şimdi arkadaşlar, video gösterilmeden önce, bakın, video gösterilmeden önce yapılmasını istediğimiz şeyler. Bu video bittiğindeydi hatırlarsanız. Set on prepared listener. Video gösterilmeden önce yapılmasını istediğim şeyler. Hazırlık gibi. Neyin yapılmasını istiyorum ben? Bir, arkadaşlar, bir kere bu progress dialog'un kapatılmasını istiyorum. Doğru mu? Progress dialog nokta dismiss. Bir kere bu kapanacak. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir başlangıçta bir pozisyon değeri verelim. Int position eşittir 0 diyorum. Position 0 diyorum. Video yazın isterseniz onu. VideoView nokta seekTo int milisaniye. Nereden başlasın gibi düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Position. Başlangıçta position değerimiz ne? 0. Bu sıfırdan başlayacak. Daha doğrusu yani seekTo değerine 0 değeri atılacak. Ondan sonra geliyorum, if diyorum. If position eşit eşit sıfırsa, yani uygulamanın başındaysak video view nokta start. Eğer değilsek arkadaşlar, başta değilsek video view nokta pause. Bu şekilde durdurabiliriz. Arkadaşlar, burası son kapatılan player'ın kaldığı yeri tespit ediyor. Ama onu yakalayabilmemiz lazım. Nerede yakalayacağız arkadaşlar onu? OnCreate'in dışarısına çıktık. Bakın, on save instance state var arkadaşlar burada, görüyor musunuz? On save instance state. Bunlar videonun son konumunu saklamak için bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen altına geliyorum. Burada parametre olarak ne aldık? Out state. Geliyorum, out state nokta put int. Key ve value mantığıyla uygulama kapatılırken bu değeri tutuyorum. Videonun son konumunu. Key olarak ne kullanayım arkadaşlar? Position diyorum.
Value olarak ne kullanacağım? Video view'ın get current position. Tamam. Yani mevcut pozisyonunu saklıyorum. Sonra başka bir aktiviteye geçtiğimizi falan düşünün arkadaşlar. Video view nokta pause deyip durduruyorum. Uygulama kapatılırken uygulamanın current, şu anki pozisyon değerini pozisyon değişkeninde tutuyorum arkadaşlar. Ve video view'umu durduruyorum. Sonra on restore instance state var arkadaşlar. Burada da videonun kaldığı yerden devam edebilmesi için. Burada saklıyorum put int ile. Burada da arkadaşlar get int ile değerimi alacağım. Geliyorum hemen position diyorum. Position. Tabi bu position'la buradaki position aynı değil. Position şu değişken olan position. Integer olan position. Eşittir diyorum arkadaşlar. Buradaki değişkenim ne? Saved instance state. Nokta get int. Ne olacak? Position olacak. Position. 2 ne 3 ne yapayım arkadaşlar bunu? Bu da 3 ne olsun. Tamam. Yani bununla bunun arasındaki farkı görelim. Position dedim. Sonra geliyorum video view nokta seekTo position. Bunlar da arkadaşlar videonun son konumunu saklamak için, aynı zamanda videonun kaldığı yerden devam etmek için kullanılan metotlarımız. Uygulamamızı bir çalıştıralım.
Ben buradan gidiyorum. Yeni bir tane aktivite oluşturuyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar video oynuyor.
Blank activity. Okay, finish.
Şuraya tıkladığımızda da alt tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi kontrol butonları, medya kontrol butonları.
Buna ihtiyacım yok.
Onları da kendi şeyinize göre değiştirebilirsiniz.
Evet, siliyorum. Evet, siliyorum. Tamam.